Irkçı emperyalizm 5700 yıldır Büyük İsrail'i kurmak için çalışıyor. Son 130 yıldır ne yaptı? Asırlar İslam idaresine böylece huzur ve barış içinde geçerken 19. yüzyılın sonlarında ırkçı emperyalizm Osmanlı'yı içinden yıkarak bütün arz-ı mev'udu kaplayacak şekilde Büyük İsrail'i kurma hedefine yöneldi. Bunun için her türlü entrikayı çevirdi. Filistin ve Orta Doğu korumasız kaldı. Osmanlı'yı içinden yıktılar. İkinci Cihan Harbi'nden sonra ırkçı emperyalizm tarafından kurulan Birleşmiş Milletler'in ilk kararı Filistin topraklarında İsrail Devleti'ni kurmak oldu. Bunu gerçekleştirmek için başta Amerika ve İngiltere olmak üzere bütün Batı seferber oldu. Ve 1400 yıllık İslam toprağından Filistinleri kaba kuvvet zoruyla ve füzelerle, tanklarla evlerinden, yurtlarından göçe mecbur bırakarak İsrail'i kurdular. Sonra da ırkçı emperyalizm bu İsrail'i bütün arz-ı mev'udu için alacak şekilde Büyük İsrail'e çevirmek için 70 yıldan beri Orta Doğu'da sürekli savaş, tecavüz, terör ve suikastlar yaparak huzur namına bir şey bırakmadı. 1990'da Sovyetler dağılıp komünizm iflas edince hedef İslam alemi ve Türkiye olmuştur. 1990'da Rusya dağılıp komünizm iflas edince Amerika Birleşik Devletleri'nin tek kutup olmasını artık nihai zaferler için yeterli gören ırkçı emperyalizm, şimdi 19 yıldan beri bir yandan Büyük İsrail'i kurmak, diğer yandan da Fas'tan Endonezya'ya kadar 28 Müslüman ülkeyi kendi kontrol altına almak için İsrail emniyetini sağlamak maksadıyla 19 yıldan beri 20. Haçlı Seferi'ni yapmakta. Kesin ve kararlı adımlarla hedeflerine doğru yürümeye çalışmaktadır. Sevr Antlaşması Osmanlı'nın önüne Büyük İsrail'i kurmak için konulmuştur. Fakat Anadolu'nun inançlı evlatları buna müsaade etmediler. 5 yıl boyunca İstiklal Savaşımızı yaptık. Selçukluların ve Osmanlıların ahfadı olarak ırkçı emperyalizmin Büyük İsrail'in bir parçası saydıkları Güneydoğu Anadolu'muzu ve bütün yurdumuzu istilacı zalimlerden kurtardık. Fakat şimdi ırkçı emperyalizm 1990'dan sonraki yeni politikalarıyla BOP adı altında Büyük İsrail'in kurulması onun emniyeti için Fas'tan Endonezya'ya kadar 28 İslam ülkesinin kontrol altına alınması ve bu meyanda Selçukluların, Osmanlıların mirasçısı, bağımsız bir devletin olmaması, yani Türkiye'nin olmaması hedefi yeniden ortaya konduğu içindir ki Afganistan ve Irak'ın işgal olaylarını yaşadık. Ve bunu takiben İran, Suriye, Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye'nin ırkçı emperyalizmin kontrol altına geçmesi için atılan adımlara yapılan gayretli çalışmaları yaşıyoruz. Hedef İslam alemi ve Türkiye'dir. İşte ırkçı emperyalizmin bu gayeleri çerçevesinde varz ettiğimiz tarihi gelişmeler sonucunda bugünkü Filistin soykırımı ve katliamını yaşıyoruz. Filistinliler bilelim ki sadece kendi ülkeleri için değil, İslam alemi, Türkiye ve bütün insanlık için mücadele ediyorlar.
İsrail'in hileli vahşi planlarını yaşıyoruz. İsrail Gazze bölgesini sözde Filistin'in bir bölgesini serbest bırakılmış görüntüsü altında boşalttılar. Halbuki asıl maksadı orayı bir bütünüyle bombalayıp yok ederken kendi askerlerine bir zarar gelmesini temin etmek, korumak içindi. Hedef Gazze'deki 1,5 milyon Müslüman kardeşimizi bir yandan tanklarla, füzelerle, uçak bombalarla yok edilmesi sağlanırken öbür yandan kuşatılmış Gazze bölgesine konulan ambargolarla burada kardeşlerimizin aç, ilaçsız, elektriksiz ve susuz bırakılması suretiyle yok edilmelerini sağlamaktır. Son 15 günde sadece 484 şehit, 4000 üzerinde yaralı ve ilaç ve yiyecek tedarikinde kullanılan 40 tünel, bütün ikmal mahalleleri yıkılmış, bir tane taş üzerine taş bırakılmamıştır. Bu zulüm 50 yıldan beri devam etmektedir. İsrail böylece Firavunların İsrailoğullarına uyguladıklarından daha fazlasını Filistinli kardeşlerimize uygulamaktadır. Aylardan beri devam eden vahşet, bir yandan ırkçı emperyalizmin ne olduğunu göz önüne sererken, diğer yandan bütün dünya ülkelerinin ve sözlerime dikkat edin lütfen ve Müslüman ülke yöneticilerinin ne yapıda olduklarını da açıkça gözükür hale getirmektedir. İsrail'in vahşi saldırıları karşısında milli görüşçü olarak bizler bugüne kadar ne yaptık? Biz milli görüşçü olarak Selçukluların ve Osmanlıların ahfadı olarak aziz milletimizi inancıyla, imanıyla, ruh köküyle, tarihiyle ve kimliğiyle temsil ettiğimiz için bundan önce nasıl İsrail'in Kudüs'ü başkenti ilan etmesi üzerine siyasi ilişkileri kesmeyen Dışişleri Bakanlığı iskat ettiysek ve bugüne kadar çeşitli mitinglerle hep Filistin'deki insanlık dışı zulümlerin karşısında olup üzerimize düşen yapmaya çalıştıysak, şimdi de Filistin'de aylardan beri devam eden insanlık dışı soykırım, katliam, vahşet karşısında bu muazzam miting yaparak Selçuklu, Osmanlı ecdadımızın torunları olduğumuzu ortaya koyuyoruz. İsrail'in zulümlerini telin ediyoruz ve bütün gücümüzle katliama ve soykırıma uğrayan Filistin kardeşlerimizin yanında olduğumuzu haykırıyoruz. Bu ecdadımızın bize bıraktığı mirastır. Görevimizi yapıyoruz, ecdadımıza layık olmaya çalışıyoruz, kimliğimizin gereğini yerine getiriyoruz. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, şimdi bu hitabımın en mühim cümlesini söylüyorum. Görevi layıkıyla yapmak başka şeydir, bir şey yapıyormuş gibi lafla geçiştirmek başka şeydir. Laf yetmez, hareket, aksiyon ve çözüm gerekir.
Bu mitingin yapılmasını nasip ettiği için Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükrederken, başta İslam alemi olmak üzere insanlığın tamamını bu mitingimiz vesilesiyle Filistin'de katliamın derhal durdurulması için hiç vakit kaybetmeden gereken tedbir almaya davet ediyoruz. Bu meyanda ilk iş D8'lerin, D60'ların ve D160'ların, yani bütün ezilenlerin Türkiye tarafından harekete geçirilmesi ve 70 yıldır yapılan katliamların kökünden çözüme bağlanması için gereken aksiyon planı hazırlaması ve uygulanmaya konması gereklidir. Amerika İsrail'i çok seviyorsa onlara Amerika'da bir eyalet versin. Biz kimseye düşman değiliz. Beni İsrail ırkına mensup olanlar dahil Allah'ın bütün kullarının insan haklarını teminat altına almaya hedef almışızdır. Sözlerimi tamamlarken Cenab-ı Allah'tan ülkemize, Orta Doğu'ya barış, Filistinli kardeşlerimize en kısa zamanda kurtuluş, yurtlarına sahip olması imkanını bahşetmesi duasıyla sözlerime son verirken bu muhteşem tarihi mitingi tertip eden Saadet Partimiz ve bunu destekleyen meslek kuruluşlarını ve büyük insan selini meydana getiren siz inançlı kardeşlerimi tebrik eder, hepinizi Allah'a emanet ederim. Bu muhteşem tarihi şahlanışın hayırlara vesile olmasını ve Filistin kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Şimdi herkes ellerini havaya kaldırsın. Hep beraber başlıyoruz. Mukaddes şehrimiz Kudüs'ü, mukaddes mabedimiz Mescid-i Aksa'yı, İslam diyarımız Gazze'yi ve bütün Filistin'i her türlü işgal ve tecavüzden bir an evvel kurtarmak için 1,5 milyarlık İslam alemi ve bütün insanlık adına bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Kazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.